Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün buzluğa koymak için yeşil fasulye yapıyorum. Fasulyemi aldım, içine de barbunya aldım. Bunları güzelce temizleyeceğim. Yıkayacağım, kavuracağım. Fasulyemi temizledim, yıkadım. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. İçine yeşil ve kırmızı biber de doğruyorum. Ocağa koydum. Doğradığım domatesleri de koyuyorum ve pişireceğim. Sararasıya kadar pişireceğim ben bunu. Fasulyemiz güzelce pişti. Tepsiye aldım, soğumaya bıraktım ve şimdi poşetliyorum. Poşetin içinde kalan havayı pipetle çekiyorum ve bağlıyorum. Poşetledim. Şimdi bunları buzluğa atacağım. Kışın da pişirip yiyeceğiz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.